Take it
He explained to me how, how can I cook.
with milk and oat.
<laughs>
<laughs>
Abi burası gerçekten şaka mıdır? Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Hola, ¿cómo estás? Ich bin Kerem. Guten, guten night. No. Gu ya?
Guten Tag.
Guten Tag. Şey, iyi sabahlar demek. İyi sabahlar. In Turkish. İyi sabahlar.
İyi Sabahlar.
Yes. Aa, bugün ne yapıyoruz? Bugün hostel değiştirdik. Benim eski o üçlü aile vardı ya. Onun yanına taşındık. I explained to we move other hostel today.
The yes.
And <laughs> no, Turkish. Ee, şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız. We going to breakfast to do.
Mm-hmm.
And then abi şeye gideceğiz. Ee, sonsuzluk havuzu varmış burada. Girişi iki buçuk dolar. Oraya gideceğiz. Öyle bugün de çok spontane bir olay. Aslında e, şeye gidecektik, şelaleye gidecektik ama karar değiştirdik. Şimdi çevirisini yapıyorum, izleyin. Ee, we are going to uh, some pool and entrance to fifty dollars and actually we want to go firstly <clears throat> waterfall, but we decided to go to pool.
Yes. Yes. To the pool, yes.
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 Şu an gidiyoruz işte. Başladık. Oh. Biraz yorulduk çünkü ilk hostelden sonraki hostele giderken aşırı yorulduk. Çok yokuş çıktık. Duş aldık. Sonra bir şeyler yedik. Aa, yine ev sahibi bize şey bir şeyler yemedik. Ev sahibi bize çay ısmarladı. Şimdi bir şeyler yemeye gidiyoruz. Saat de iki mi? What time? Two or three? Huh?
What now?
What time?
Two.
Two. Two.
Two. Two.
Two A M. Two P M. Yeah. <laughs> Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Orada görüşürüz. Hava çok sıcak ya. Weather is cold or hot.
Hot.
It will be change every time.
You change. I understand.
Yeah. Oh, let's go. Abi dün gece şurada yemek yemiştik hatırlarsanız bir önceki videoda. Zehirlendim. Ne zaman et yersem, tavuk yersem hep böyle karnım ağrıyor. Ya şey oluyorum, ne derler, cırcır mı? Cırcır değil lan, ishal. Cırcır da denir aslında, neyse. Ya da kabuz oluyorum. Buranın etleri çok garip. O yüzden yemeyin abi. Şu anda da kahvaltı yapacak yer arıyoruz. Ne yiyeceğiz bilmiyorum. Yeah, I saw. We can check the menu.
Yeah, yeah. Do you want to check?
Yeah.
Reasonable price.
Mm-hmm.
Ayubowan.
Thanks.
Ayubowan, if you like, you can have a breakfast also.
Yeah.
Breakfast, all include.
Breakfast.
Oh, it's so expensive.
Abi üç bin rupi yani bin yüz elli T L.
All include, sir.
Yeah, I know. Breakfast later. Vallahi ne var bilmiyorum ama maybe we can eat together, but
Hi, hi, ma'am. You for lunch, ma'am?
One together is.
still expensive, I think.
Yes, yes, yes. Also, there's so much meat.
Yeah.
And as you're vegetarian now.
Yeah.
<laughs> Okay.
Thank you, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Have a good day. Özellikle Ella bölgesinde kafeler pahalı. Çünkü burası bizim Kapadokya gibi düşünün. Çok fazla turist var ve turistler buraya geldiği için insanlar bunu kullanıyor. Öyle söyleyeyim. Bunu çeviremem. Kusura bakmayın. O kadar İngilizcem yok. Kahvaltı yapacak yer arıyoruz. Dream Coffee?
You wanna check the menu?
Yes. Oh, my leg is shaking. <laughs> Karşıya geçeceğiz. Come, come. Kamyona bak. Köpek uyuyor. Bu menüyü check edelim. Pizzas. Hello.
Are you?
Hi.
I'm good. You? Koha, Kohamada.
Ah,
No. <laughs> It's mean how are you in Singling?
මේ කොහා?
Kohamada.
So, um, yeah, was yeah, yeah, yeah.
කොහමද? කොහමද?
Yeah.
Kohamada, yeah.
ආ හොඳයි.
Honda, yeah.
Hyundai. Hello.
<laughs>
Where is your breakfast?
Yeah.
Do you have breakfast?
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 Breakfast.
Where is it?
Diğer tarafta herhalde. No.
Ah,
Yeah. Her şey var lan. Tost mesela elli T L. Sri Lanka kahvaltısı elli beş T L. Do you have roti?
Roti.
Yes. You have?
Sri Lankan.
Huh?
Okay. Coconut roti?
coconut roti, yes. No?
Yeah, you have. Yeah, okay.
Okay. Yeah, then let's take a seat, please.
Yeah. Okay. Thank you, sir. Böyle bir yere geldik. Thank you, Mohan. Mohan? Mohan is right? Mohan. Mohan, it's mean bro, brother. Mohan.
Mohan.
Mohan, yeah.
Uh-huh.
Yeah. Okay. Bir bakalım, sonra geleceğim.
Syrup?
Abi ben
Yeah?
Uh,
lassi söyledim. Buranın bayağı meşhur bir yemeği. Bir de coconut roti söyledim. En çok güvendiğim şey bu.
Oh no, I was sorry.
Şurada pankekler falan var ama pek güvenemedim oralara. And uh, I want to bottle of water.
bottle water.
Yes. Bottle of water. Do you want?
Glass glass water hundred rupees. Plastic water two hundred twenty-five. Plastic
Plastic how much?
two hundred twenty-five.
two hundred twenty-five.
twenty-five. Plastic water Dream Cafe plastic plastic.
Yeah, yeah, plastic, plastic, okay. Yeah, plastic, yeah, yeah, plastic. Okay. Thank you. Thank you, Mohan.
Thank you.
<laughs> Tamam de.
කොහොමද?
Eee, Böyle bir yerdeyiz. Dream Coffee. <laughs> What do you want? Pancake?
Mm-hmm. It's just Sri Lankan drink.
Hmm.
Drink.
What is mean the Ceylon?
What?
Ceylon.
Ceylon? It is the old name for Sri Lanka.
Yes. Ah, yeah. I I remember. Yeah, okay. Abi yemeğe gideceğiz işte, geldi.
That's why it's also like Ceylon tea, you know?
Ceylon tea. Yeah, yeah, yeah. I know. Yeah. I want to eat roti. This doll is uh, yellow one and curry and like a pull pull.
Let's see it.
Dal.
Yeah, yeah, dull.
Yeah, I know. Okay.
Yeah.
That's it. <laughs>
<laughs> You did a little dance.
Ha?
<laughs>
<laughs> Of, çok yorgunum. Abi sipariş verdik, benim siparişim gelmedi ya. Hala bekliyoruz. How many minutes to stay here?
fifteen, twenty, I don't know.
fifteen. Yeah. Burada e, yani yarım saat is thirty minutes is okay to prepare. Aşırı geç geliyor. Aşırı, her şey aşırı geç geliyor. Bir de önden içecekleri getiriyorlar. İçecek soğuyor. O şey söyledi. Pancake with
Uh, with coconut and sugar.
coconut and sugar. Abi çok tatlı ya. Öyle beklemedeyiz. Bekliyoruz. Of. Ve ben Turkish style oturuyorum. Turkish style. Kurdish de olabilir. Soruyor niye öyle oturuyorsun diye, ben de açıklayamadım. Abi baksana. Pantolon altında flip flop.
Hmm?
He wears uh, pants and flip flop.
Yeah, yeah, yeah.
Abi her, herkes herkes parmak arası terlik giyiyor bak. Herkes. Burada ayakkabı giyen yok. Bekliyoruz. Benim sipariş bir yirmi beş dakika sonra geldi. Onu geçtim, yemeği yedim. Şu an on bir dakikadır, on dakika olmuştur, on bir dakika olmuştur. Hesabı bekliyoruz. Sri Lanka'da her şey o kadar yavaş ki. Ya kardeşim, where are the pills ya? Niye bu kadar yavaş ya? İnanılmaz abi. <clears throat> Yani bir buçuk saat buradayız. Yemek yedik, hesabı bekliyoruz. Hesaplayamıyorlar <laughs> büyük ihtimal. Neyse. Yemek yedikten sonra çok ağırlık çöktü. Biz buradan şeye gideceğiz. Swimming pool.
Swimming pool.
Yes.
I need it.
Yeah.
<laughs>
It's coming. Yeah. Here. No be.
Oh.
<laughs> Arka masaya gelmiş ya hesap. Abi yürüyoruz ve yaklaşık on beş dakikadır yürüyoruz. Şşş, come here. Köpekler de peşimizi bırakmıyor. <laughs> Toplam kırk dakika, üç kilometrelik yol var ve yokuş aşağı gidiyoruz. Nereye gittiğimiz hakkında da hiçbir fikrim yok. Gidince göreceğiz. Bu sonsuzluk havuzuna hiç girmemiştim zaten. Vay.
<laughs> Good boy.
Give me five, give me five.
Oh, it's so funny. Is it a bird?
It's a... No.
A dead one? <laughs> I think yes.
Really?
Yeah, I think so.
Shit.
Because she got a electricity stuff probably and she burned, I think.
Ah. What the fuck? Oh, holy shit.
Roasted. <laughs>
Oh. Abi yarasa uyurken ölmüş ya yarasa. Çok kötü. Hmm, disgusting. Ve bizim çete. <laughs> Şunun dişlere bak, gel. Bak bak. Dişlek bu. Burası gerçekten bizim Rize'ye benziyor, evet. Herkes yazıyor burası Rize mi Rize mi diye. Burası Rize değil kardeşim. Come here, come. <laughs> Ya şunun tatlılığa bir bakar mısın şunun tatlılığa? Come here. <laughs> Tipe bak. Aha bak. Beni sev diyor, beni sev.
Oh no, I did the wrong perspective, no?
Hehe. Hehe. Ha? Abi her yerde inek var. Köpek var. Her yerde her şey var. Ne bakıyorsun lan? No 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 no. <laughs> Biliyoruz. Doğa mükemmel ya. Hello. Bizim aile. Abi burası gerçek mi? Muazzam. Is it this chalk is really good.
Yeah, awesome.
Really awesome.
<laughs> Awesome.
Bizimkiler de burada. Şşş. Var ya seni parçalayacağım ha. Yol atlayıp duruyorsun. Götünü keseceğim şimdi senin. Gel buraya. Salak. Salak mısın sen? Yol atlayıp duruyorsun ya. Hmm. Ela ela mesela. Abi manzara mükemmel ya. Şuraya baksana. Gerçek değilmiş gibi duruyor. Ve this way is so was amazing.
Yeah, yeah.
Yeah. But turn back with tuk tuk.
No, <laughs> for sure.
<laughs> Çünkü çok fazla yokuş indik. Bu yokuşu çıkamam yani. Hiç uğraşamam o yokuşu çıkmakla. O yüzden dönüşte tuk tukla döneriz artık. Muazzam demeyeceğim artık arkadaşlar. Sonra diyorsunuz ki ya yeter kardeşim her yeri de övme de yani burayı da nasıl övmeyeyim? Burayı çıplak gözle görseniz ne yapardınız yani? Ben çok överdim ve çok övüyorum. Muazzam ya. Yani herkesin selam vermesi ayrı bir olay zaten. Şimdi bak tuk tuk geliyor, o da korna basarak geliyor. Selam verecek. Aha.
Herkes manyak. Bir tane akıllı yok. Biz geldik. We are came. We came.
We came here.
Yes. But yanlış yere gelmişiz. The wrong hostel. Yeah. Burası Mount Heaven. Bizim gideceğimiz yer Mountain.
Uh,
Ve bizim gideceğimiz yer o kadar yakınmış ki aslında bizim hostelimize. Boşu boşuna yürümüş olduk ama çok güzel manzaralar gördük. Bizim köpekler daha burada duruyorlar. Bizi bekliyorlar. <laughs> Wait, let's go. Otobüs bekleyecekmişiz. Gidiyoruz. Otobüste gideriz artık. Şunları seveyim. Wait. Come, come. Come. Let's go. Oğlum kızı kapmayın lan. Ya ne avlıyorsun, ne avlıyorsun? Otobüs bekliyoruz. Kamyon geldi ya. Maşallah. Maşallah. Abi az önce şu iki köpeği şuradaki şeye kapattılar. Biz fark etmedik köpekleri kapattıklarını şu küçükle birlikte. Köpekler nasıl bağırıyor var ya, görmeniz lazım. Ağladı yani şu küçüğü. Çıkmak için bayağı zorlandı. Adam bildiğin yani güzel gördü, kapatmak istedi. Ben de gittim kilidini açtım. Sonra adam bana kıl oldu. Bak şu karşıdaki adam bana bakıp duruyor. Bak şu. Şuradaki bak. Köpekleri saldım diye. Lan köpekler zaten salıktı. Köpekleri niye tutuyorsun? Adam nereye gidiyorsunuz ya? Bizi de götürün.
ah, oh, okay.
Ha. Üç tane golden var.
To airline. But it's the bus?
Okay. Okay.
Yes? How much is it? No way.
No.
<laughs> You're kidding. No, we're waiting for the bus.
<laughs> Okay.
It's okay. <laughs> twelve thousand.
What the fuck? One thousand. Abi dört kilometrelik yola elli lira istiyor kişi başı. Otobüs büyük ihtimal, I think the bus two hundred maybe max.
No, not even. Yeah, one hundred probably.
Yeah. <laughs>
It's not far. It's like eight minutes. So, <laughs> twelve thousand.
Yeah. one thousand. It's crazy. Buradakiler atıyor kafadan hepsi. Aa. Ya köpek.
Fuck.
Salak köpek ya. Come here, come. Hadi götünü keseceğim senin. Atlayıp duruyorsun her yere. Şu karşıdaki ablaların ilgisini de biz çekiyoruz. Tek beyaz biz olduğumuz için. Tina'yla. Come here, come.
Tamam. Hızlı gel, hızlı. Tamam ha. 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 Ya sen oğlum uslu köpek ol, uslu. Her yemeğe kanma. Bak pati veriyor, bak bak. Ya yiyeceğim seni, yiyeceğim yiyeceğim. Abi otobüse bindik. Sonra şehir merkezine geldik. Sonra on iki dakika bir yürüdük. Ve Mountain Havens'a geldik. Burada havuza girmek iki buçuk dolar ve burada kimse var mı?
Can you come in? Thank you.
Yeah. Hello.
Yes, ma'am.
Oh,
Now
Yeah.
yes. <laughs>
<laughs>
it's it's uh almost uh are you
It's okay.
Yeah.
Still one hour.
sure?
Yeah, yeah.
Right, okay. You can use it.
<laughs>
Uh,
Wow.
Is it cold?
yeah, it will be a little bit cold.
<laughs> Okay.
No, okay, no problem.
Okay.
Okay.
Normally I charge uh
Mm-hmm.
charge for the use of the pool
Yes.
Uh-huh.
for one person uh one thousand rupees, right? But I will charge you only for one person. So one person gets
Oh, that's so nice.
Ah, okay, thank you.
Thank you very much.
Buranın güzelliği şaka mıdır? What the fuck? Ooh. <laughs> What the fuck? <laughs> Kişi başı adam dedi ki normalde dedi kişi başı bin rupi alıyoruz dedi. O da elli T L falan ama ikinize dedi yirmi beş, yani toplam ikinize bir kişi fiyat alacağım dedi, konuşamadım. Şimdi havuza gireceğiz. Oo, o mükemmel ya. Hep bunu istemişimdir ha. Arkadaşlar ben biraz keyif yapacağım. Sonra görüşürüz. Bakın yüzüyorum. Şurada da waterfall var. Waterfall you see? No.
Uh, no, no.
Neyse, orada waterfall var. Burada da manzara var. Mükemmel. Ee, kişi başı yirmi beş lira ödedik. Çıkınca anlatırım artık.
<laughs> Yes.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz yüzdük biraz. Hala daha yüzüyoruz. Hava biraz esiyor. Saçlarım ıslanmasın diye şeye girmiyorum, suya girmiyorum. Tina da beni çekiyor. Hi Tina. <laughs> Hi.
<laughs>
<laughs> Öyle eğleniyoruz. Mis baba yani hayatı bir yaşıyorum. Mis, kendimi Azat Yılmaz gibi hissediyorum şu anda. Her şey mükemmel. Uh, what do you want to say? Yeah.
Come here when you're in Sri Lanka.
<laughs> Visit Sri Lanka.
<laughs> This place is amazing.
Yeah. Güzel. Dünya boştur la.
Manzaraya bak, manzaraya. Müthiş. Çıktık. Saçımı ıslatmadım bilerek çünkü hava gerçekten esiyor. Buraya gelmişken de bu fırsatı kaçırmak istemedik. Yüzdük biraz. Yüzdük dediğim yani şöyle şöyle yaptık biraz. Post çekindik, video çektik falan. Hayatımız, işimiz, gücümüz çok. Influencer olmak gerçekten zor bir şey. Yani şuraya gelmişsin, tadını çıkaracağına yok post keseyim, yok reels çıkartayım. Neyse, bir şey demiyorum. Şimdi gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Benim en sevdiğim şey Sri Lanka'da roti. Roti yiyeceğiz. We are going to restaurant and we will eat the roti.
Oh, Kottu.
Yeah, kottu, yeah.
Yes, yes.
Son kez buraya çekeyim. Görüşürüz.
I will say one, two, three, together jump.
Ya.
But first.
Burası hayatımda gördüğüm